Değil. Çünkü zaten doğrusu bu. Tutuklu olmasına gerek yok. Yani bakın bu görüntülerin kaynağı, bu görüntüleri çeken kişi ne MİTçi, ne MİT içinden bir grup. Bakın Barış Terkoğlu, Barış Pehlivan, Mustafa Yalçın, Oda TV, bizler bu devletin emperyalizm mücadelesinde, Libya'sında, Suriye'sinde hiçbir şekilde
6 Mayıs Fox TV. Kaçırmayın. 2020. Çok güzel bir konu.
PKK'ya karşı, FETÖ.
PKK'ya karşı, FETÖ'ye karşı ki biz bunları daha önce biz söyledik zaten. Bunu da ısrarla söyleyeceğim. Ukalalık olarak düşünmesin kimse. Hiçbir şekilde bu ülkenin menfaatlerinin karşısında bir şey yapmayız. Ama halkın haber alma özgürlüğü var.
Peki.
Senin dışarıdaki fotoğrafını kim çekti İsmail Küçükkaya? Bir dakika şimdi. Hatırla. Linç etmediler mi daha yakın günlerde?
Bulduk, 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 bulduk onları.
Hayır hayır, ben şunu söylemeye çalışıyorum.
Evet, gerekenler yapılacak.
Hayır, ben şunu söylemeye çalışıyorum.
Yapıyor, yapıyor tabii. Aynı mekanizma.
Ayşenur Aslan'a 5 program ceza veriyorsun Medya Mahallesi'nde. Fatih Portakal'a 3 program işte 3 yıl hapis cezası. İsmail Küçükkaya neymiş şey günü çıkmış sokağa çıkma yasağı günü birisi gizli bir şey çekiyor.
Haber yapıyorum ben.
Ya haber yapıyorsun yapmıyorsun.
Gazeteciyim.
Oradasın gazetecisin çıkmışsın duruyorsun ne var? Ama birisi gizli bir çekim yapıyor.
Evet.
Seni orada hedef...
Buldum.
Ha.
Kimin çektiğini, kime yolladığını,
Evet. Hedefe koyuyor. Bak başka bir şey daha söyleyeceğim sana İsmail.
kullandıkları her şeyi öğrendik.
Onu da burada basın özgürlüğünü
Gereken yapılacak.
Neyse arkadaşlar, 6 Mayıs 2020.
konuşulsun diye söylemek istiyorum.
İzleyin İsmail Küçükkaya Fox TV.
7-8 aydır gazetesine basın ilanına öyle bir baskı var ki 2 milyara yakın ceza çekiyor.
Çok beğendim. Dolayısıyla herkesin evinde bir televizyon var.
2 milyon
Boş vakit yerine
Dava ne oldu bu arada? Onların davası
Sürüyor daha.
lütfen farklı işler yapalım.
Yani bizim davalar sürecek. Yani istinaf, Yargıtay vesaire.
Okuyalım, araştıralım. Bakın konuşanlar var, dinleyelim.
2 milyon liraya yakın basın ilan kurumuna burada resen yani kendiliğinden suçlamalarla cezalar veriliyor.
Dinleyelim, doğruyu bulalım arkadaşlar. Güzel insanlar güzelleştirecekler tüm güzel evreni.
Avukatımız İsmail Sancıoğlu açıkladı. Yani bir baskı var.
Tüm evreni güzel yürekler güzelleştirecek.
Basın özgürlüğünde müthiş bir baskı var.
Bunu unutmayın.
Biz bunları göreceğiz. Ve arkasından 2011'de yaşadığımız, bakın 2011'de haberleri yapanlar, 2011'de Oda TV'yi içeri aktaran, Ergenekon süreçlerinin haberlerini yapanlar bugün 2020'de başka gazetelerde veya aynı gazetelerde bu sefer de bizlere hedef alıyor.
Bunu unutmayın. Güzel insanlar güzelleştirecekler tüm evreni. Tüm evren dostumuzdur, tüm evren canımızdır. Hepimiz Yaradan'ın kullarıyız. Farklı dinlere de inansak Yaradan'ın yarattıklarıyız. Bizim kaygımız yönetimlerle. Güzel yönetmek. Cebini doldurmak yerine halkını besleyecek yönetimler istemek.
Çok ilginç değil mi? O dönem Zekeriya Özler'den bilgi aldılar.
Tek amacımız halk, halk, halk.
O dönem Zekeriya Özler'le domino oynadılar.
Rahat yaşamak, huzurlu yaşamak.
O dönem emniyetin